Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün videomuzda, bugünkü videomuzda Minecraft Pe Survival oynayacağız. Ee, bugün işte Minecraft Pe Survival serimizin e, kaçıncı bölümü bilmiyorum. Ee, hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft P Hangi Games diyordum. Minecraft P Survival'da devam ediyoruz. Aslında video çekmeyecektim ama e, büyük bir maden buldum. Diamond çıktı. Bir taneymiş zaten. E, işte biraz ortalığı e, keşfetmeye çıktım. Böyle bir yer buldum. Ee, böyle yani başka bir şey yapmadım. Ee, buraya daha inmeyeceğim. Çünkü maden baya baya uzun ve video sürekli madende geçmek istemiyorum. Şu demirleri alıp madenden çıkacağım. Şunları alalım. <clears throat> Demirleri almadan gitmem. Üf, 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 üf. Kaç tane demirimiz var? on dokuz. yirmi bir. yirmi iki. Şurada da vardı. Bayağı büyük maden ya. Neyse buradan çıkayım artık. Bayağı bayağı kömür var. Onları toplamakla uğraşmadım. İki saat onunla uğraşamam ya. Şunları da bir demir setimizi yaptık. Bir tane demir bir işimize yaramaz. Ay, iron, iron yok. Diamond bir işimize yaramaz ama. Bak bak. Of.
Lan çıkamıyorum. Ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oda baskını yedim. Ee, şimdi <coughs> hmm, tamam, buradan lapis. Şunları alalım. Bu arada arkadaşlar serverimize gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında I P'si ve portu yazacak. Baya e, güzel yaptık server, serverimizi. Builder'larımız da zaten e, iyi build yapıyor. Şu an ben dönüyorum. Aynen öyle. Tamam. Şuradan çıkalım artık. Tam tam burada. Lan Creeper'a bak. Şuraya koyayım da spawn olmasınlar. Burada lav vardı. Kapatmıştım. Şimdi buradan şöyle şunları kıra kıra çıkalım. Blok koymak istemiyorum. Tekrar geleceğimiz için. Yani direkt altıma blok koymak biraz saçma olur yani. Buradan şöyle bir yol yaptık.
Kömür toplamaya gerek yok ya. Bayağı var. Tavuk. Gel buraya. Şimdi Hay Enderman'e hiç bulaşmak istemiyorum ona. Böyle güzel bir düz alan var. <clears throat> Buraya evi taşırız. O yüzden ikinci katı yapmayacağım. Ya o evi daha geliştirmeyeceğim. Kısa bir zamanda buraya taşınacağız. Ama bu bölümde olmaz. Yani bir beşinci bölümde falan taşınırız. Şu an üçüncü bölüm. Ee, ben şey yapmayı düşünüyorum. Gamebot'tan bir ev yapmayı düşünüyorum. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. <clears throat> O yüzden biraz güzel, biraz değil, yani güzel olacak işte ev. Game mode'dan yapacağım. Şunları yerleştirelim be. Şöyle. Bayağı odunla topladık. Yani ben e, şöyle dördüncü bölümü de çektikten sonra bir ev yapacağım. Bu arada e, bir kere daha skin değiştirdim. Delsin Rob'u e, değiştirdim. Şey, bir tane böyle gözlüklü bir skin koydum. Şimdi şuradan bir tane şey yapacağım. Kılıç. Şunu alayım. <clears throat> Uu, ne yapabiliriz? Ya şu aslında var ya. Ben diğer bölüm ev yapayım mı? Ya bu bölümü çektikten sonra ev yapayım mı? Aynen ya. Bu bölümü çektikten sonra ev yapayım. Her gün survival gelecek. Bugün salı değil mi? Yani salı günü e, belki koyamayacağım survival. Yani şu an yükleniyor da belki yarına kadar yüklenir. Bu videoda işte perşembe günü desek cuma günü gelecek. Ama yani öyle olmazsa dördüncü bölüm cuma günü gelecek. Yok, perşembe günü gelecek. Bilmiyorum, belki günde iki kere de atabilirim yani survival'ı. Belli değil. Dur ya şu ayrıları da alayım da set yapalım. on tane daha. Yok, gerek kalmadı on tane. Yo, aynen aynen. on tane gerekiyordu değil mi? Hadi bakalım biz o sırada balık tutalım. Arkadan creeper şey yapmasın da. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Balık gelmiyor. Aha dur. Lan çok geç şey yaptım. Yo, çok erken yaptım ya. Hadi be. Balık tutma çabaları. Yok ya. Ya böyle de oluyormuş.
Hadi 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 hadi. Heh, tuttum. Şimdi dur kafalık yapayım mı? Game moda geçtiğimde bütün itemlarımı bırakacağım. Setimi falan. Şu demirleri de koyalım. Aslında bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, biraz kısa bölüm oldu. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.